Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta sonu Gaziantep'te açılışını gerçekleştirdiği GAZİRAY banliyö treninin ilk seferini makinist koltuğuna geçerek yapmıştı. Yolcuları da Antepli çocuklardı. Yol boyu birlikte şarkı söylediler.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Makinist koltuğunda Cumhurbaşkanı, yanında çocuklar. Yolculuğa eşlik edense Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en sevdiği şarkı.
Bana her şey sizi hatırlatıyor.
Cumhurbaşkanı cumartesi günü Gaziantep'te GAZİRAY banliyö treni hattının açılışını yaptı. Yeni trenin ilk seferini de makinist koltuğuna geçerek kendisi gerçekleştirdi. İlk yolcular da çocuklardı. Yol boyu beraber yürüdük biz bu yollarda şarkısını söylediler.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un kaydettiği o anlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sosyal medya hesaplarından paylaşıldı.
Bana her şey sizi hatırlatıyor.